Bir diğeri de Van'da yapıyoruz bunu daha çok. Göl dibindeki sedimanlar çok iyi, canlı organizmalar. Gölün dibindeki canlı organizmaları çekip içindeki malzemeye bakıyoruz. Mesela Boğaz 7500 yıl önce bizim bildiğimiz boğazlar, İstanbul ve Çanakkale boğazları kapalı bir havza. Karadeniz tamamen tatlı su. Buzullar yükselmiş ve 7500 yıl önce de buzullar erimeye başladığı zaman doğal değişkenlik bir taraftan yükseliyor Karadeniz, bir taraftan da Akdeniz'den gelen suyla beraber boğaz açılıyor. Bu dipte malzeme çökülüyor. Bu malzemenin içindeki canlı organizmaları biz yine karotlarla, deniz dibi karotlarıyla aldıktan sonra içine bakıyoruz. Acaba denizel organizma mı yoksa tatlı su organizmaları mı? Bunlardan da o döneme ait buzul çağı mı yoksa normal buzullar arası dönem mi diye böyle hikayeler yazıyoruz. Bir diğeri de tabii arşiv kayıtları. Özellikle Osmanlı kayıtlarının çoğu zaten araştırılmış değil galiba bildiğim kadarıyla. Tahrir defterleri mesela ilginçtir. Bilmiyorum yani çalışmak isteyen varsa onun için. O dönemde ne kadar vergi alınmış, ne kadar asker katkısı bulunmuş, bölge, eyaletler. Ukalalık ediyorsam tarihçiler beni düzeltsinler. Oradaki buğday üretimi, devlete veriyorsunuz ya hibe olarak şeklinde. O dönemde hakikaten kuraklık yoksa buğday katkınız sisteme veya ürettiğiniz malzemenin tahılın katkısı daha fazla olmuş. Azsa şey olmuş. Veyahut da resimler, mesela 100-200 yıl önce yapılan bir resimler daha kış şartlarını iyi gösteriyor. En yakın döneme geldiğiniz zaman en büyük gösterge anneanneleriniz, dedeleriniz, babaanneleriniz. Onlardan hikayeler duyuyorsunuz. Bunlar da aslında tarihsel kayıtlar. O dönemin işte ne kadar soğuk olduğunu hikayelerini anlatırlar, ne kadar sıcak olduğunu anlatırlar. İşte İstanbul Boğazı'nın kapandığını anlatırlar. Üstünden buzulların üzerinden gezerek gittiklerini anlatırlar. Böyle bir ilginç yapı var. Biz bunlardan şöyle zamansal çizelgeler oluşturuyoruz. Pointer yok galiba elimde. Bakın bunlar cycle'lar. İşte karbon cycle'ları çıkardık ya bütün malzemeyi. Hem buz karotlarından hem de her türlü malzemeyi kullanarak bu tür şeyler. Son 400 bin yılda şu günümüz bu taraf. Son 400 bin yıldaki karbon cycle'ları. Şimdi karbon azken sıcak dönem, çokken sıcak dönem, azken soğuk dönem. Bakıyorsunuz 400 bin yıllık cycle'ında, yani çevriminde zaman zaman karbon azalmış, çoğalmış, azalmış, çoğalmış. Ama korkulan şu, bu tarafı göremiyoruz. Bu dönemde son endüstriyel devrimden sonra bu karbonun çok arttığı söyleniyor. Aşırı derecede arttığını söylüyor. Al Gore biliyorsunuz bir taraftan büyük şirketlerden para alırken bir taraftan da karbon arttı falan diye yaygara kopartıyordu. Yakın döneme geldiğimizde de ilginç dönem son 20 bin yıl işte çok ilginç salınımlar var burada da. Şuradan anlatayım.
Şu mikrofonu da alayım da. Ya beni var ya böyle zapt ederek konuşturmak mümkün değil de bayağı rahatsız oldum ben. Böyle hareket ediyorum. Hı? Yok yok, gerek yok, buradan şey yaparım. Bakın, şu da yakın dönem, son 20 bin yıl. Günümüz bu taraf 20 bin yıl. Çok ince elediğiniz zaman baktığınızda da ilginç buzullar dönemi var. Younger Dryas dediğimiz, genç Dryas dediğimiz bir dönem var. Ani o yarından sonra filmi var diye hatırlar mısınız? Böyle hızlı bir şekilde buzullara dönüyor. O tabii mümkün değil. Ama en az 100 yıllık, 200 yıllık böyle cycle'lar var. Birden soğuyor, birden ısınıyor bölgeye göre. Böyle kendi içinde ısınma, soğuma, ısınma, soğuma dönemleri var. Her inişler çıkışlar birer yani ısınma ve soğuma dönemleri. Böyle ilginç olaylarla bağlı. Küçük buzul devri var bir dönem. 1600-1700 yıllar arası. Böyle ilginç dönemler var. Bunu daha da yakınlaştırırsak, bilmiyorum nasıl seçilebiliyor mu? Son mesela eksi 400 milattan önce 2000'li yıllar. Bakın dönem dönem çok ilginç şeyler var. Bilmiyorum buradan seçiliyor mu? Ben şöyle yakın gözlüğüme ihtiyacım yok demişti doktorlar. Şunu göstereyim. Mesela tarımın başlangıcı işte milattan önce 7000'lere, 7500'lere verirler. Karadeniz'in açılmasıyla ilgili olduğu söylenir. Karadeniz kapalı bir şey olurken biliyorsun kuzeyinde aslında o dönemde tarım yapıldığı söylenir. Nuh tufanı da onunla ilişkilendirenler vardır. Burası komplo teorileriydi ya. Onu anlatayım böyle bir sürü komplo teorileri. Böyle ilginç. Yakın döneme baktığınızda bakın Vikinglerin aşırı soğumadan dolayı Güney istilası, Roma istilası dönem dönem. Hatta ve hatta öyle komplolar var ki İstanbul'un fethini bile ona bağlarlar. Bir volkan patlaması. Büyük ihtimalle Santorini galiba bir Ege'de yani bağlılıkları. 28 akşamı müthiş bir kesif bulut. İşte aşağı hepsi de volkan tüfleri. Bütün her tarafı kaplıyor ve çok direnmeden teslim alıyor Bizans. Yani ilahi bir şey gösterge olarak. Simsiyah karanlık bir ortam. Yani iklimle her şeyi ilişkilendirebiliriz. Nasıl komplo şeyleri. Gelelim yakın dönemlere. Daha da yakın dönem. İşte binli yıllardan 2000'li yıllara kadar çok farklı veri tabanlarına göre sıcaklığın değişimi, anomali bu. Anomaliden kastım şu. 1960 ile 90 arası en iyi ölçülen dönem. Bundan olan sapmalar. Yani fark alıyoruz. Acaba ne kadar fark etti 60 ile 90 döneminden? Mesela şunlar eksi olan Bölgelerde soğuma dönemleri, daha fazlaysa ısınma dönemleri yani. Bu son 30 yıla göre. Küçük buzlu çağ var, 1600'ler, 1700'ler, hatta 1800'lerde ısınma döneminden dolayı İrlanda'daki kuraklık, işte bizim Abdülhamit'in galiba değil mi? Doğan öyle mi? Abdülhamit'in şey yolladığı, patates yolladığı dönemler değil mi buradan? Böyle dönem dönem bölgesel farklılıklar var. Fakat gerçek şu ki ölçülen dönem, yani aletsel dönem, son 100 yıldır aletsel dönem, ne 100 yıl daha fazla pardon. 1800'lerin sonu, işte 1900'lerde aletsel dönem başlıyor. Hatta ve hatta Türkiye'de de, yani Osmanlı döneminde de ölçülen değerlerin çoğu papazlara aittir. Sıcaklığı, havayı, basıncı hep papazlar ölçmüşler. Kilise, Galata'daki kiliselerin çoğu. Siyahla gösterdiğimiz aletsel dönem, gerçekten aletlerle, analog aletlerle ölçülen dönemler, sıcaklığın anomalisi. Bir küresel yükselme var. Sıcaklık dönemi var. Görüyoruz, sıcaklık artıyor ve artmaya da devam ediyor. Daha da belirgin olarak gösterelim. İşte anomali, ortalamadan sapmalar. Bakın bir yıl daha fazla sıcak, bir yıl daha düşük. Böyle devam ediyor. Hatta 1900'lerle 1920'ler arası gerçekten soğuk dönem. 1940'larda tekrar ısınıyor küresel olarak. Bunlar hep küresel değerler. Bütün küredeki bildiğiniz bütün ölçümleri alıp toplayıp hepsinden çıkartıyoruz. Ve son 1980'lerden sonra, 70'lerden sonra küresel sıcaklıklarda belirgin bir artış var. Bunun da müsebbibi diyorlar ki fosil yakıtlar. Şimdi bir de şunu söylemekte fayda var. Bakın, tek bir pencereden bakamazsınız hiçbir olayı. Diyorlar ya tarihçiler, mukayeseli tarih aşağı, mukayeseli tarih yukarı. Veyahut da bir Osmanlı'yı diğer ortamlardan soyutlayarak Osmanlı tarihi çalışamazsınız. Ukalalık etmeyeyim değil mi biraz da? Yani Batı'da, Çin'de veyahut da doğusunda, kuzeyinde ne oluyor acaba? Onunla beraber ilişkili. Geçen gün ilginçti, ben Osmanlı tarihi Osmanlıca ders alırken orada görmüştüm. Keynes ne ki hikaye? Keynes'in o var ya kapitalist ekonomi teorileri. 1600'lerde kitap satılacak, Balkanlara kitap ihraç edecekler. Burada yazıyorlar tabii. Kapital burası, başkent burası. Yazılacak kitabın Sofya'daki işte Balkanlardaki değeriyle ta işte Şam'daki değerin farklı olduğunu yazıyor oraya, yazmıştı. Ne kadar işte dirhem olacağı, ne kadar pardon kuruş olacağı falan yazıyor. Bu kadar ince piyasa ekonomisi geçerli.
Daha da ilginç söyleyeyim. Geçenlerde bir abimiz söyledi. Vakıf okullarının başında. Afyonlu kendisi. Küçükken bir kitap buluyorlar. Osmanlıca harflerle falan. Tabii bizde büyüklerin biliyorsunuz müthiş saygısı vardır. Cahiller ama ya bunu Kur'an kitabıdır falan diye, Kur'an-ı Kerim diye veya onunla ilgili tefsir kitabıdır diye hemen bir yere kaldırırız veya bir yere teslim edip şey yaparız. Müftüye götürüyorlar. Müftü tabii bildiği için bakıyor. İçinde de böyle büyük büyük farklı boyutlarda yüksükler var diyor. O yüksükleri ne olduğunu anlamamışlar. Tabii müftü okuyunca kitabı yumurtanın, orada üretilen yumurtanın kaça satılacağını büyüklükleriyle ilgili belgeymiş o. Bu kadar ekonomiyle ilgili iç içe şeyler var. Yüksüklerin boyutları fiyatını belirliyor. O yüksüklere göre işte orada yumurtayı test ediyorlar, bakıyorlar. Yani böyle bir ilginç tarihi var. Şimdi dedim ya, olayları birbirinden ayırmanız mümkün değil. Şimdi aslında iklim bir sistemler manzumesi. İklim hiçbir bilim dalının tek elinde değil. Yani meteorologlar çıkıp bir sürü ahkam kesiyorlar. İşte atmosferde bu kadar olacak, şöyle olacak değil. İklim bir sistem aslında. Önce bir yer sistemi var. Kendi içinde parçaları var. Ve altında da bir iklim sistemi var. İklim sistemi, atmosfer var. Okyanuslar var, su küre var. Taş küre var, litosfer. Biyosfer var, bu tarafı göremiyorsunuz. Yaşam küre dediğimiz. Bir de buz küre var. Bakın, hava biliyorsunuz gaz. Su, sıvı, yani okyanuslar.